Herkese selam dostlar. ETS 2'deyiz. Arkadaşlar efsane bir yolla yine karşınızdayım. Bugün Romanya haritasındayız. ProMods Romanya haritasındayız. Scania S serisi kullanacağız arkadaşlar. Bu aracı daha önce oynamıştık. Şöyle ufaktan bir şantiye göstermek istiyorum size. Zaten gürültüyü duyuyorsunuz. Şantiyede çalışmalar var. Bakın arkadaşlar, burada özellikle çakıl çalışmaları var. Biz de bugün Tırsan dorsesiyle çakıl taşıyacağız arkadaşlar. Aracımız Scania'nın S serisi. Daha önce bu aracı zaten oynamıştım, tanıtmıştım arkadaşlar size. Şöyle neredeyiz onu göstereyim. Romanya Hunedoara'dan yola çıkacağız. Craiova'ya kadar bir yolculuğumuz var. Şurada sonlandırmayı düşünüyorum. Belki devam da edebiliriz arkadaşlar buralara kadar. Bilmiyorum, bir duruma göre bakalım. Yani videomuz çok uzun sürecekse yolda sonlandırırız. Tadında bırakmak istiyorum. Şöyle bir aracımızı çalıştıralım. Bu arada bizim trafik ne alemde? Trafiğe bir bakalım. Şöyle bir sıfırlayalım, dörtleyelim. Heh. Aracın alternatifi çok fazla biliyorsunuz arkadaşlar. Daha önce söylemiştik. Burada 5 kollu bir retarder kolumuz var. Şurada yine göstergelerimiz falan. Çok hoş bir araç. Ben bu aracı özellikle kullanmayı seviyorum. ETS 2 oynayan arkadaşlarım varsa kardeşlerim muhakkak tavsiye ederim sizlere de. Hadi bakalım. Şurada da bir yol var. O yol da aynı yere çıkıyor aslında. Şantiyenin çıkışı bayağı hoş olmuş ya. Şurada koca fabrikalar. Bayağıdır da aslında kanala video atmıyordum. Özel sebeplerden dolayı bugün böyle bir oynayasım geldi. Çok özlemişim. İstediğiniz bir harita, istediğiniz bir araç varsa arkadaşlar yorumda belirtirseniz muhakkak oynamaya çalışırım. O yolda buradan geliyor arkadaşlar. Aslında orayı da deneyebilirmişiz ya. Şöyle bir yavaşlayalım bakalım burada. Göstergemiz bu şekilde. Bir tık şöyle yapabilir miyiz? F1 pardon. Şunu bir çıkalım. Şöyle yapabilir miyiz bir tık? Daha indirsek. Aynen böyle sanki daha güzel.
Bu aracı daha önce de söyledim arkadaşlar. Yani benim ETS'de en iyi oynadığım modlardan, yani en beğendiğim modlardan bir tanesi, belki de en iyisi. Araç muazzam yapılmış. Çok emek verilmiş. İçinde beyaz var, krem rengi var, yine ahşap görüntü vesaire. Retarder kolu olsun. Yani araca çok emek verilmiş arkadaşlar. Yapan kardeşlerimizin de eline koluna sağlık diyelim. Şöyle çarpmadan. Jantlarımızı da kırmızı yaptık. Şöyle göstereyim size. Hafiften böyle bir araca bir güzellik katmış. Ya harbiden çok özlemişim ya oynamayı. Şurada bir duralım bakalım. Şurayı bir keselim. Burası sıkıntı. Burayı bir keselim de. Kral bir yol verin de geçelim daha. Senden sonra geçerim ben ya. Yapacak bir şey yok. Ya aslında Mitsubishi Fujiyo ile oynamayı düşünüyordum arkadaşlar. Onun da direksiyonu ters taraftaymış. Haritada var aslında, yani trafiğin sağdan aktığı haritada var ama çok güzel olmadığı için bununla oynamayı tercih ettim açıkçası. 5 kademeli bir retarder var arkadaşlar. Ne var önümüzde? Hadi oğlum hadi hadi, hızlı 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 hızlı. Basın biraz, basın da. Ya muhtemelen sola dönecek. Yarım saat dönmez artık ya. Araç nasıl arkadaşlar? Aman. Bu araç harbiden çok güzel yapılmış. Yani boş değil. Şöyle dönsek acaba kurtarmaz ya burada. Vallahi yapacak bir şey yok. Gelen olursa da kusura bakmasın. Bak daha yeni dönüyor, görüyor musun?
Beklesek onlar yarım saatte geçmeyecek. Hani trafiği de iyi açtık gerçi de. Bizim de biraz kabahatimiz var. Bak halen oradalar. Arkamızdan araç gelmiyor ya. Yine aynısı ya. Arkadaş devam et daha. Devam et daha. Kimse yok işte ya. Hadi gözünü seveyim. Hadi oğlum. Durmayın haydi. Şu ana yola bir atsaydık kendimizi. Bu arada Polonya ve Romanya'da çok güzel mekanlar da var arkadaşlar. Mesela adamlar MediaMarkt'ı falan yapmış yani. Oğlum ne oldu lan? He. 11'e atmışız. MediaMarkt vardı. KFC vardı arkadaşlar. Daha önceki videolarda da söylemiştim size. Şuradan gitsek araç var mı ya? Gidelim bakalım nereye kadar gideceğiz. Bas bas bas, devam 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 devam. Baba geçsene gözünü sevdiğim ya. Kral kusura bakma ya. Biraz aceleci davrandık buradan çıkmak için. Bakın retardere bakın arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Tam 5 kademe var yani. Bir de şurada konuşlandırmaları. Şurası mesela değişiyor. Şuradaki ekran da değişiyor arkadaşlar. Gayet güzel olmuş ya. Bakın o mazot filtre simgesinin olduğu ekran değiştirebiliyorsunuz. Saat var, dışarıdaki derece falan güzel olmuş. Güzel detaylar bunlar.
Manzaramız da çok güzel ya, baksana. Yollar çok iyi değil mi? Şöyle bir manzarayı da gösterelim kardeşlerim size. Mesela araçta direksiyonu da değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Yanlış değilsem 3 tane direksiyon alternatifi var. Ben en çok bunu yakıştırdım. Bir de bunun büyüğü var. O biraz kaba duruyor. Bu çok güzel. Aracın içi normalde krem rengi, yani size beyaz gibi görünüyor olabilir arkadaşlar. Biraz güneşle alakalı. Ama beyaz da var. Beyaz da yapabiliyorsunuz. O da ayrı güzellikte.
Bu aralar böyle çok güzel araç modları denk gelmiyor arkadaşlar, işin gerçeği. Oğlum biz buradan girdik ama ben böyle bir an çift şerit gibi düşündüm. Ulan bunu da geçemezsek var ya sıkıntı ha. Az daha şöyle bir gidelim. Heh. Tamam. Bak mesela mükemmel bir şantiye girişi büyük ihtimal. Şurası. Keşfetmek lazım arkadaşlar ya, oynaya oynaya. Hatta şöyle bir el freni çek bir bakalım mı beraber? Neredeydi orası? Bak burası işte. Yo. Şantiyede değilmiş lan. Kestirme olmuş. Ana biz oradan girsek çıkabiliyorduk ha. Tüh. Neyse yapacak bir şey yok. Hiç buraya takılmadan şak diye geçecektik. Acaba şuradan geçsem biraz trafik canavarı gibi kullandık ama olsun. Ya arayollara bakar mısınız arkadaşlar? Böyle evler vesaire, yani Avrupa mimarisini yansıtan yerler çok hoş ya. Buradan çıkacaktık işte. Şu arkadan çıkacaktık. Çok da güzel olacaktı. Hiç beklemeyecektik orayı. Yani önümüzde araç olmayacaktı en azından.
Ya Rota Factory Map çok güzel. O harita sürekli FPS droplara sebep oluyor arkadaşlar. Anlamadım sebebini. Keşke onda böyle rahat rahat oynayabilsem. Çok güzel videolar gelir ama maalesef sürekli FPS drop alıyorum arkadaşlar. Mesela bakın oyunun başından beri oynuyoruz. Hiçbir şey yaşamadık. Ama o Factory Map çok farklı ya. Bu arada arkadaşlar bu arabayla oynarken, bu araçla oynarken araçla gelen navigasyonu seçin. Yani oyundaki hani bu kabin içi aksesuarlarda navigasyon var ya, onu seçmeyin, o çalışmıyor. Bilmiyorum, belki de bende çalışmıyordur. Ben bunu seçtiğim zaman çalışıyor. Diğerleri çalışmadı. Kanka kanka aman gözünü seveyim. Hafif hava bozdu sanki. Kapanmıyor da bozdu gibi değil mi? Düzelsek mi acaba ya biraz böyle Skybox, ben bu havalar çok sevmiyorum ya. Heh, şu şekil daha iyi ya. Etrafı böyle daha net görelim en azından. Neredeyiz bir de ona bakalım beraber. Yaklaşmışız arkadaşlar. Zaten şuraya gideceğiz. Az bir yolumuz kalmış. Yani yükü bırakmaya çalışsak muhtemelen çok uzayacak video arkadaşlar. Tadında bırakalım. Sizden ricam kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz benim için kıymetli. Herhangi bir araçla, herhangi bir modla oynamamı istiyorsanız veyahut da herhangi bir haritada oynamamı istiyorsanız yorumlarda belirtin. Normal oyunla ilgili de soru sorabilirsiniz yorumlarda. Muhakkak cevap veririm arkadaşlar. Bir video çekmiştik Logitech'in direksiyon ayarları, hassasiyet ayarlarıyla alakalı. Baya faydalı olmuş. Arkadaşlar sağ olsun. Bakın ilk defa FPS drop'u burada aldım arkadaşlar. Arkadaşlar sağ olsun baya geri dönüş yapıyorlar. Şunlar kanola mı? Muhtemelen evet.
Ne olmuş lan burada? Kaza mı? Baba sen ne yaptın? Çok sağlam kaza yapmış ya. Bir dakika. İyi düzeltti en azından, aferin. Ana biz niye stop ettik lan? Heh. Ya arkadaş. Bak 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 lan. Lan hıyar ağası. Seninle mi uğraşacağım ben? Çakal ya. Orayı var ya tıkadı, mahvetti, bir geçemedi ya. SCS'nin trafiği sağ olsun bazen böyle saçmalıklar yapıyor arkadaşlar. Şu ileriden sağ mı yapacağız? Evet. Bir dakika. Sağ derken evet sağ yapacağız aynen. Şöyle yukarıdan köprü üzerinden döneceğiz. Bükreş Piteşti.
Burada bence yukarıdakini açalım ufaktan. Yok ya, daha varmış. Açmayalım. Valla çok temiz geçtik orayı var ya. Temiz, sıkıntısız geçtik, iyi oldu. Şehir içine girdik. Şimdi şehir içi sıkıntı. Yine tıkanmalar vesaire bolca olacak zaten. Sola döneceğiz. Bence hiç bunları beklemeyelim babalar. Çünkü biz bunları beklersek sıkıntı yaşayacağız abi. Tramvay yolu abi süper ya. Bir de denk gelir miyiz tramvaya? Ha şimdi burası sıkıntı mesela. Buradan nereye döneceğiz biz? Biz sola döneceğiz değil mi? Evet. Sola döneceğiz aynen. Kanka girme sola, girme baba girme. Ben gireceğim oraya. Tamam. Aynada ufak böyle bir sorun var ya. Bu özellikle üst ayna bir tık daha iyi de alttaki ayna problemli. Oğlum bunlar da yarım saat geçmez ya. Acaba sağdan mı girip tekrar sol yapsam? Neyse gidiyorlar, dur bakalım. Buradan mı? Yok, ilerikinden döneceğiz. Yalnız buralar ne güzelmiş ya. Bayağı hoşuma gitti benim. Bak şurada mesela ne o? Yok, yazıyı benzettim. Köfteci Yusuf'un yazısına benziyor ya. Kral yol verir misin? Adamsın sen. Adamsın ya. Sen adamsın adam. Abi şunlara bak ya. Ulan ne güzel baksana. Evlere bak ya. Yalnız şu olmamış. Avrupa'nın göbeğinde bu çöpler olmaz arkadaşlar. Tamam, evler muazzam. Çöpler olmamış.
Şu acaba DLC mi arkadaşlar? Bunu ben tam olarak bilmiyorum. Herhalde DLC bu ya. Sonunda geldik. Tren yolu burası herhalde. Aynen. Tren de şeyin içinden geçiyor. Çok güzel. Evet. Nereye bıraksak? Nereye bıraksak? Şuraya bırakalım ya. Şöyle yavaş yavaş şuraya doğru yanaşalım arkadaşlar. Evet kardeşlerim, umarım keyif almışsınızdır. Ben oynarken çok keyif aldım. Uzun zamandır video çekmiyordum kanala. Sizler için bugün vaktim olur olmaz bir video çekmek istedim açıkçası. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz benim için kıymetli. Hepinize keyifli seyirler dilerim. Lütfen takipte kalın.